Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli halkımız ve kıymetli basın mensupları. Hepinizin bildiği gibi yılbaşı kutlamaları adı altında daha bir ay öncesinden başlayan ifsat çalışmalarına hep beraber maruz kalmış bulunuyoruz. Her yıl başında yaşanan rezaletler bu yılbaşı döneminde de sergilenmekte ve böylece aziz milletimizin inanç değerleri, milli, manevi ve dini değerlerimiz yıpratılmak istenmektedir. Bütün bir yıl boyunca zaten propagandası yapılan içki tüketimi, şans oyunları, kumar, kızlı erkekli eğlenceler, zina ve faizli kredili gibi haramlarla bu yılbaşı da bahane edilerek yılbaşı günü ve gecesi Allah'a isyan adeta zirve noktalara çıkarılmakta ve yılbaşı diye adeta Allah'a isyan kutlanmaktadır. Ey yılbaşını kutlamaya hazırlanan Müslüman kardeşim, şimdi anladın mı neyi kutlamaya hazırlandığını? Ey çam ağacını süsleyip dükkanına koyan esnaf kardeşim, ey milli piyango kuyruğuna girip milli piyango bileti almak için sırada bekleyen Müslüman kardeşim, ey daha bir ay öncesinden, bir hafta öncesinden hindiyi alıp yılbaşı gecesi pişirmek üzere buzlukta bekleten hanım kardeşim ve ey yılbaşı gecesi için eğlence mekanlarında rezervasyon yaptıran Müslüman kardeşim, şimdi anladın mı neyi kutlamak için hazırlandığını? Hayır, sen yılbaşı kutlamaya hazırlanmıyorsun. Sen Allah'a isyan edilmek için hazırlanılan bir gecede Allah'a açıkça isyan edenlerin safında yer almaya hazırlanıyorsun. Bizim ecdadımız Salahaddin Eyyubi, Kudüs özgür olmadıkça gülmek bana haramdır diyordu. Peki aziz kardeşim, şimdi sen niçin yılbaşı kutlayacakmışsın? Niçin eğlenip, gülüp, haramlara karışıp yılbaşı kutlayacakmışsın? Kudüs özgür olduğu için mi?
Mısır halkı, Suriye halkı hürriyetine kavuştuğu için mi yılbaşı kutlayacakmışsın? Çeçenistan, Doğu Türkistan hürriyetine kavuştuğu için mi yılbaşı kutlayacakmışsın? Yoksa Myanmar'da daha geçtiğimiz ay kanları akıtılan, bedenleri yakılan ve başları kesilen Myanmarlı Müslüman kardeşlerimizin hesabını sorabildiğimiz için mi yılbaşı kutlayacakmışsın? İşte tüm bu sebeplerden dolayı çok kıymetli halkımız ve değerli basın mensupları, bizler Haramlarla Mücadele Derneği olarak insanlarımızı bu haram batağına çekmek için kurulmuş yılbaşı tuzağına karşı uyarıyor ve her günü geçirmemiz gerektiği gibi o günü de o geceyi de Yüce Rabbimizin rızasını gözeterek geçirmeyi tavsiye ediyoruz. Sözlerimizi Rabbimizin ayeti kerimesiyle bitiriyoruz. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanları Allah'a davet eden, salih amel işleyen ve şüphesiz ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır? Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Müslüman uyuma, yılbaşını kutlama! Müslüman uyuma, yılbaşını kutlama! Müslüman uyuma, yılbaşını kutlama!